Aluvet alüminyum sektörüne yönelik mesleki eğitim ve öğretime hoş geldiniz. Bu eğitim Avrupa Birliği Erasmus programı tarafından ortaklaşa finanse edilmektedir. Ben Jan Lukaszewski, Birleşik Krallık'taki Alüminyum Federasyonu'nun teknik müdürüyüm. Metallere Giriş ders serisi, sonraki derslerde öğrencilerin alüminyumu, alaşımlarını, ısıl işlemi ve bunun nasıl haddelendiği, ekstrüde edildiği ve kaynaklandığını anlamalarını sağlamak için metallerin ve metalurjinin basit teorisini açıklar. Bu proje Avrupa Birliği'nin desteğiyle finanse edilmektedir. Bu yayın sadece kendi görüşlerimi yansıtmaktadır ve Alüminyum Federasyonu ve Komisyon burada yer alan bilgilerin kullanımından sorumlu tutulamaz. Bu ders, ısıl işlem, yani alüminyumun yaşta sertleştirilmesi ve katı durum kaynağının metalurjisini anlamak için gelecek dersler için gerekli olan temel difüzyon teorisini sağlayacaktır. Katı çözeltilerin difüzyonunun ve davranışlarının temel olarak anlaşılması, alüminyum alaşımlarının nasıl ısıl işleme tabi tutulacağının anlaşılması için gereklidir. Katı çözeltilerin difüzyonunun ve davranışlarının temel olarak anlaşılması katı hal kaynağı için gereklidir. Katı çözeltilerin difüzyonunun ve davranışlarının temel olarak anlaşılması, ısıl işlem görmüş alüminyum alaşımlarının termal kaynağa nasıl tepki verdiğinin anlaşılması için gereklidir. Tek tek metal atomları birbirlerine bağlı değildir, ancak elektron bulutları tarafından metalik bağ içinde tutulurlar. Bu, ortam sıcaklığında bile tek tek metal atomlarının hareket ettiği, çözündüğü, yani zamanla katı hal yapıları içinde hareket ettiği anlamına gelir. Bu, tek tek atomların katı halde hareket ettiği veya yer değiştirdiği anlamına gelir. Tek tek atomlar, bir denge oluşturmak üzere konsantrasyon değişimlerini eşitlemek için katı hal boyunca hareket ederek etkisiz hale gelir. Denge, hem çözücü alüminyumun hem de çözünen veya alaşım atomlarının konsantrasyonunun ve dağılımının katı hal boyunca eşit ve aynı olduğu durumdur. Difüzyon atomların yer değiştirmesini, hareketini içerir. Bu nedenle zamana bağlıdır. Süre uzadıkça daha fazla difüzyon gerçekleşebilir. Ortam sıcaklığında bile metal atomları etrafa göç eder, yapılar boyunca çözülürler. Tek tek metal atomları birbirlerine bağlı değildir, ancak elektron bulutları tarafından metalik bağ içinde tutulurlar. Atomlar bir denge oluşturmak için her yöne hareket etmekte serbesttir. Tek tek metal atomları birbirlerine bağlı değildir, ancak elektron bulutları tarafından metalik bağ içinde tutulurlar. Sıcaklığın artması kafesleri genişletir. Elektronlar atomları daha fazla ayırarak dışarı çıkar. Kafeslerin genişlemesi metalik bağın gücünü azaltarak difüzyonu kolaylaştırır. Bu nedenle sıcaklığın artması atomların hareket kabiliyetini artırarak hareket özgürlüğünü artırır. Artan sıcaklık difüzyon hızını artırarak hareketliliği artırır. Difüzyon bu nedenle zaman ve sıcaklığın bir fonksiyonudur.
Difüzyon, atomik hareketle malzeme taşınması olgusudur, zamana ve sıcaklığa bağlıdır. Atomlar, hem çözücü alüminyum hem de çözünen alaşım elementlerinin dengesini oluşturmak için daha yüksek konsantrasyonlu bir alandan daha düşük konsantrasyonlu bir alana doğru hareket eder. Metaller, çözücü alüminyum atomları içinde çözünen alaşım atomlarının katı çözeltilerini oluşturur. Farklı metaller arasında metalik bağ oluşur. Ortam sıcaklığında katı halde, çözücü metal atomları içinde çözünen metal atomlarının çözünürlüğü sınırlıdır. Katı çözeltiler, ortam veya oda sıcaklığında çözücü alüminyum atomlarındaki çözünen alaşım atomlarının sadece sınırlı çözünürlüğüne sahiptir. Bu, erimiş alüminyum katılaşma sırasında soğuduğunda, fazla çözünmüş metal atomlarının büyüyen taneler tarafından tane sınırlarına itildiği anlamına gelir. Sıcaklığın artması metalik kafesi, atomların aralığını genişletir ve böylece metalik bağı zayıflatarak hem difüzyon hızını hem de çözünen atomların çözünürlüğünü artırır. Yukarıdaki grafikte sıcaklık arttıkça çözünen maddenin veya alaşım atomlarının çözünürlüğünün arttığını görüyoruz. Çözünen metal atomları tane sınırları içinden çözücü alüminyum metal kafesine difüze olurlar ve tane sınırlarının dışında katı çözelti içine alınırlar. Isıl işlem uygulayabildiğimiz bazı alüminyum alaşımları katı çözünürlüğe sahiptir. Bu, katı halde alüminyumun kristallerine çözünen alaşım atomlarını emebileceği anlamına gelir. Katı çözünürlük, katı halde çözünen atomların göç edebildiği ve çözücü metal alüminyumun kristal kafeslerinde çözünebildiği veya absorbe edilebildiği durumdur. Metal atomlarını bir arada tutan şeyin metalik bağdaki elektron bulutu olduğunu unutmayın. Böylece tek tek atomlar yer değiştirebilir. Sıcaklık arttıkça atomlar genişler, böylece çözücü atomları daha fazla çözünen atomu emebilir, böylece katı çözünürlüğü sıcaklıkla artar, tıpkı şekerin ılık suda çözünmesi gibi artan sıcaklıkla artan katı çözünürlük çizgisi ileriye doğru eğimlidir ve bu çizgiyi Solvus çizgisi olarak adlandırıyoruz. Sıcaklık arttıkça alüminyum kafesler genişler, metalik bağ zayıflar ve difüzyon hızı artar. Genişletilmiş kafes, çözünen atomun alüminyum içindeki çözünürlüğünü artırır. Böylece çözünenin çözücü atomları içindeki katı çözünürlüğü, Solvus çizgilerini takip ederek sıcaklıkla artar. Çözünen atomların katı çözünürlüğü sıcaklıkla birlikte erime başlangıcına kadar artacaktır. Bu sıcaklıkta alüminyum katı ve sıvıdan oluşan bir bulamaç haline gelecektir. Katılaşma çizgileri, bir alaşımın tamamen katı olduğu en yüksek sıcaklığı temsil eder. Katılaşma sıcaklığının üzerinde alüminyum artık katı bir çözelti değil, katı ve sıvıdan oluşan bir bulamaç haline gelecektir. Katı durumda ötektik sıcaklık ucu, çözünen atomların çözücü alüminyum atomları içindeki maksimum katı çözünürlük noktasıdır. Bu, katı çözelti içinde çözülebilen maksimum çözünen atomdur. Burada, dersten öğrenimlerinizi geliştirmenize katkı sağlayacak ek kaynakları bulabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.